Almak üzere o işaret geldi ve maç başlıyor. Sahada on bir aslan, tribünde elli beş bin taraftar, ekranları başında milyonlar. Türkiye tek yürek.
Bir tarafta Mancini, diğer yanda Jose Mourinho. Schürrle. Muslera çıktı, kısa düştü. Willian Muslera! Son anda müdahale etti, top dışarı gitti. Top dışarı gitti. İnanılmaz bir pozisyon.
Chelsea için Schürrle. Schürrle. İyi noktaya dikkat edelim. Torres ve top ağlarımızda. Çok kolay bir gol yiyoruz. İnanılmaz bir gol yiyoruz. Maçın hemen başında dokuzuncu dakikada
Torres topu aldı. Selçuk müdahale edemiyor. Willian. Willian vurdurmayalım ona. Muslera. Hakan Balta doldurdu. John Terry Drogba ile yan yana. Burak kazandı topu. Hajrovic kaleye vuracak mı? Vurdu Petr Cech'in kucağına. Hakan. Sneijder. Alex Telles kaleye vurdu. Petr Cech uzandı, korner. Hiç beklenmedik bir anda sürpriz bir şut Alex Telles'ten.
Eboué iyi pas. Haydi Burak. Burak giremedi araya Cahill. Ayağını koysa Terry, düzeltiyorum. Şimdi Burak'a doğru. Burak ceza sahasında. Burak ve gol! Ama iki top var sahada. Sarı kart çıkacak. Terry'e sarı kart çıkıyor. Ama çok ilginç olaylar. Oyun alanında iki top vardı.
Eden Hazard savunma arkasına Torres'e attı. Torres karşı karşıya. Muslera son anda uzandı. Korner.
Semih de geldi. Müthiş bozdu orada. Semih Kaya Torres'i. Selçuk çok güzel pas. Burak Yılmaz Drogba'ya geçmedi. Ters bir vuruş, dışarı gidiyor. Dışarı gidiyor. Şimdi herkes ayakta arenada. Telles. Sneijder. İyi orta. Drogba ve gol mü? Hayır. İnanılmaz Selçuk. Direğe takıldık. Drogba indirdi. Selçuk. Drogba ile oynadı. Didier Drogba. Drogba. Drogba çok güzel geçti rakibini. Drogba çekti topu yine. Korner. Bir korner daha.
Havaya girdi ve Sneijder köşe vuruşunu kullandı. Gol!
Gol!
Gol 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 gol! Chedjou! Chedjou attı, şimdi bir bir. Şimdi bir bir. Her şey yeniden başlıyor. Ali Sami Yen ayakta. Türk Telekom Arena ayakta. Galatasaray bir, Chelsea bir. Her şey yeniden başlıyor. Chedjou!
Müthiş gol Chedjou'dan. Şimdi bir bir yakaladık. Daha önce defalarca Avrupa'nın devleri karşısında müthiş geri dönüşlere imza atan Galatasaray bize bir zafer gecesi daha neden yaşatmasın? Bir biri bulduk. İşte gol. Drogba pas istiyor. Melo. Eboue'ye doğru. Offside yok. Haydi Eboué. Eboué baktı. Şimdi ortası arkaya sekti ama Sneijder'e gelmedi. Willian. Teles girdi araya.
Bravo.
Sneijder yanında. Teles. Petr Cech. Çok önemli bir fırsat. İkinci gole yaklaştığımız an. Umut oyuna giriyor Galatasaray'da. Ve Drogba kenara geliyor. Didier Drogba hem Galatasaraylı taraftarların hem de az sayıdaki Chelsea'li taraftarların alkışlarıyla kenara geliyor Didier Drogba. Eboué'yi yanına aldı. Selçuk ortası Sneijder'in önünde kalır mı? Sneijder Yekta'ya döndü. Yekta uzak mesafe. Yekta az farkla dışarı çıkıyor.
Chedjou Umut'a doğru gelmedi ve maç bitiyor. Carvalho'nun son düdüğü. Galatasaray bir, Chelsea bir. Her şey Stamford Bridge'de belli olacak.